Atom. Atom da var YouTube'da. Burada var hepsi. Atom, Waves, ADA, EOS. Bunları izleyin. Bunların hepsi uzun vadeli grafikler. Hani burada püf noktalarını anlattım. Onlara bir bakın. Atom. Yalnız Atom'un grafiğinde bir gariplik vardı bugün. Ya Bitcoin Pair'de desteğe geliyor. Şunu yapacak o da. Yani şurada çift dip var ama şu bantta destek arıyor sanırım. Şu arada. Şu arada Bitcoin'de toparlanıp neresi o da 29-26 bin Satoshi arasında Bitcoin'de toparlanıp dolarda gidebilir. Bu şunu gösteriyor. Ethereum'da da var aynı şey. Boğa böyle gelecek arkadaşlar. Tekrar diyorum, bu bilgiler çok önemli. Bunları her yerde göremezsiniz, duyamazsınız. Bitcoin'e açayım yine. Bunda mı yap? Bitcoin AT'ye giderken Atom'dan anlatacağım. Atom buradan tekrar alıyorum. Bitcoin AT'ye giderken, yani 19.666'ya giderken şu an 1000 dolar fark var. AT'ye dokunurken Atom şuraya gelir. Düşemiyorlar çünkü Bitcoin pair'inde. Ethereum'da da aynı şey geçerli. Çoğu altcoin'de aynı şey geçerli. Bu buraya gelir. Bitcoin AT'den dönüşünde şuradan dönerken, şu hareketi yaparken Atom ve diğerleri Ethereum filan şu hareketi yapacak. Yani Bitcoin düşerken bunlar Bitcoin pair'de artacak. Yani öyle tahmin ediyorum. O iş olurken, yani Bitcoin ATH'den kısa bir düzeltmeye girerken altcoin'ler BTC pair'lerinde düzeltmesini bitirmiş, artışa geçecekler. O da dolar pair'lerini uçuracak. Çünkü Bitcoin 19.000 dolarda, 18.000 dolarda olacak. Anlatabildim mi? Ethereum'da da aynısı olacak. Misal bu böyle gidiyor BTC pair'de. Bitcoin 19.000'e gelirken bu bir dip daha yapacak atıyorum. Bitcoin 19.000'den 18.000'e 17.000'e düşerken bu fırlayacak BTC Pair'de. Bu BTC Pair'de fırladığı için dolar pair'inde 600-700 doları kırıp şu harekete geçecek. Şu harekette BTC'nin şu hareketine denk gelecek. Altcoin'lerle BTC'nin bu hareketi birleştirip AT'yi kıracak BTC. Başka türlü benim öngörüme göre bu Bitcoin AT'yi kıramaz. Ya altlarla kıracak bunu ya da AT'den sağlam bir düzeltme yiyecek. Ama o sağlam düzeltmeyi yerse her şey piç oluyor. O yüzden altlar şu an hazır, hareketini bekliyor. Bitcoin'in AT'ye dokunup düzeltmesine getiriyorlar işi. Hani hep derler ya Bitcoin düşerken altlar çıkar, çıkması lazım falan filan, o döngüye sokacaklar gene. Olay long ve short açmada. Birkaç yayın önce demiştim. 3 yıldır ayılara ne yapıyorlarsa, pardon 3 yıldır boğalara ne yapıyorlarsa Aynısını ayılara yapacaklar. 3 yıldır aha buradan döndü long aç, aha buradan döndü long aç, aha buradan dönecek long aç, aha buradan döndü long aç diye diye boğaların ağzına sıçtılar. Şimdi de aha buradan düşecek, aha buradan düşecek, aha buradan düşecek, aha buradan düşecek diye şu bölgede ayılara verdikleri bütün paraları toplayacaklar. Oradaki püf nokta da şu. Burada traderlar geldi. Bunu da her yerde bilemezsiniz. Hani duymazsınız. Şu bölgede traderlar geldi. O traderlar şunu bilmiyor. O traderlar düşüşü gördü. Doğal olarak sürekli bu düşecek diyorlar. Böyle böyle düşecek bu. Şu yükselişi görmedi, tanımadılar, bilmiyorlar, tecrübe etmediler onlar. Normal market sanıyorlar burayı. Bu yükseliş bir başladı mı böyle çaka çaka gidiyor işte. Kimseye şey etmiyor. Bütün ayıları öpüyorlar buralarda. Aha düşüyor short aç, aha düşüyor short aç, aha düşüyor short aç, aha düşüyor short aç diye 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 500 bin dolara gidiyor bakın. Ve şurada ayılara verdikleri, şurada ayılara kazandırdıkları bütün paraları şu artışta alacak. O yüzden dikkat edin. Boğa sezonu farklıdır. Waves kanalında bugün gördük. Oradaki olay şu. 2'den satarsın, 4'te aldırırlar adama. 5'te satarsın, 6'da alırsın. 7'de satarsın, 8'de alırsın, 9'da satarsın, 10'da alırsın. Öyle öyle gider kripto. Asıl kıyamet burada kopacak. ATE'de. Şahsi fikrim dehşet bir short gelecek burada. Gelmesi lazım ATE'de. Müthiş bir satış olması gerekiyor burada. Onun hepsini emmesi lazım market maker'ın. O satışların hepsini emecek. Kim ne satıyorsa alacak. Sonra benim gücüm bitti muhabbetine girip 17'lere kadar indirecek. Shortçuları alacak içine. Oradan haydi gidiyoruz. Videocuz da şey veriyor chatte, faydalı bilgiler süper oluyor ya. Az önce Bitcoin'de anlattım muhabbeti. Waves'te şu an yaşıyoruz. Satıyorsun, terste kalıyorsun. Satıyorsun, terste kalıyorsun. Satıyorsun, terste kalıyorsun. Maalesef böyle bu iş. Yani boğa böyle. Her yerde sert terste kalacaksınız. Siz de kalacaksınız. Ben de kalacağım. Ben henüz satmadım ama sattığımda ben de kalacağım yani. Onu şey yapamayız. Ona yapacak bir şey yok şu an için. XRP, onda da değişen bir şey yok. Haftalık grafikte dönüşü verdi zaten. 2 haftadır düşemiyorum ben dedi. Buradan gidecek bu. Gitmek zorunda. Temel analiz videolarını anlatmaya başladığımda niye zorunda dediğimi çok daha net anlayacağınız. Yani canlı yayınları izlerken doktor da ben de konuşuyoruz ama tam anlatabiliyor muyuz onu bilmiyorum. Yani DX'ye düşmek zorunda, Bitcoin artmak zorunda, para basmak zorundalar dediğimiz.